Öğretmenim adını soyadını alayım.
Selma Karamuk. Selma Karamuk.
Selma Kara Muk. Ha, Karamuk. Peki kızlık soyadınız mı bu?
Hayır, kızlık soyadı Selma Saraçoğlu.
Saraçoğlu. Evet, kızlık soyadınız bizim için önemli. Çünkü herkes sizi o soyadla tanıyor.
Evet, öyle tanıyorlar da. Facebook'ta da öyle. Selma Saraçoğlu yazıyor ama Karamuk da yazıyor yani.
Evet, evet. Kaç, e, kaç dönemi mezunusunuz?
altmış yedi. bin dokuz yüz altmış yedi.
altmış yedi. Nerelisiniz?
Sivas merkez.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
Sivas'ta.
Gene Sivas'ta ikamet. Çocuk çocuk, çoluk çocuk ne var?
İki tane bir kızım bir oğlum var. İkisi de burada yok. Kızım Ankara'da, çevre mühendisi.
Hı.
Oğlum İstanbul'da, yüksek inşaat mühendisi. İkisi de evliler. Kızımdan iki tane torunum var.
Hı, Allah Hı hı.
Oğlumdan yok daha bir şey. <laughs>
Oldu öğretmenim. Duygularınızı, düşüncelerinizi.
Evet. Şimdi ben geçen yıllarda katılmak istemiştim. Nasip olmamıştı. Bu yıl sağ olsun Kadri öğretmenim yazdırdı beni. Gerçi ben de becerebilirdim artık Facebook'tan yapabiliyorum da. Daha garanti olsun diye Kadri öğretmenim yazdırdı. Sağ olsun, ona teşekkür ediyorum. Bugün çok mutlu oldum. Sanki on yaş gençleştim yani.
Sonra yazdırmaya çok da gerek yok. Çık gel. Burası senin okulun. Hepimiz ev sahibiyiz.
Evet, muhakkak öyle de yazdırdıktan sonra da gelmek lazım. Gelmeyen arkadaşlara şahsen ben çok üzüldüm. Yani bir sözü verince geleceksin.
Evet.
Veya bildirecek.
Veya gelemiyorum diye mazeretini bildireceksin.
Evet.
Siz ayrıca e, siz mi sayfa açtınız yoksa Neşe Hanım mı hatırlamıyorum. Gelemeyenler için mesela sayfa açıldı. Tekrar oralara yazdılar bazı arkadaşlar gelemeyeceğim işte selamlar dediler. Bu gelmeyenler de öyle yapabilirler.
Evet. Herkesin yeri ayrıldı. Yatacak yeri, yemekleri, her şeyi ona göre ayarlandı.
Tabii ya. Organize edildi tabii ama şimdi o gelmeyince hoş oldu.
Evet. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür
İnşallah her yıl buluşmak üzere.
İnşallah, inşallah.
Hoşça kalın.